Yar yar aman.
Değil mi bu arabada?
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Rotterdam'a gidiyoruz. Bugün gezmeye gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaş yeni araba aldı. Onu test etmek istiyor herhalde. Bir gezelim dedik. Bir arabasını görsün bakalım. Kankam. Sıla yolu arabası aldı arkadaş. Q5. Q5. Q5 diyorum sadece, herkes Fransız.
Evet, Q5.
Q5 aldı arkadaş. Onu deniyor herhalde şimdi. Koptu gitti zaten, arkadan ancak gidiyorum ben de.
Olsun, açılışımızı yapalım sonra yetişiriz. <laughs>
Yavaş yavaş gidiyoruz biz. O gitsin bakalım, bir arabasını denesin. Biz arabamızı denedik.
Nereye gidiyoruz?
Hedefimiz Hollanda, Rotterdam. Varış saatimiz evet aşağı yukarı 1 saat 1,5 saat sonra ancak orada olacağız. Şimdi arkadaş önden gidiyor. Gitsin bakalım. Biz her türlü onu yakalarız. Sıkıntı değil. Şurada bir yerde radar var. Sensör yandı. Uyarı veriyor bana. Onun için o sönene kadar biz yolumuza sakin bir kafayla devam edeceğiz. Bugün günlerden Perşembe, ayın 5'i.
Yeni yılınızı kutluyoruz.
Bir yıl daha sona erdi gülüm. Bak bu yeni yılda seni neler bekliyor. Kırmızısından bir spor araba.
Evet, yeni yılınızı kutluyoruz. Kutlamadık mı?
Hayır, can böyle yani.
Hayırlı mutlu seneler. Deli olan koptu gitti vallahi.
Aa, gördüm beyaz bir araba.
O değil. O daha önde.
Olsun.
Gitsin bakalım deli olan nereye gidecek. Velhasıl öyle dur bir düz yola çıkalım. Daha detaylı konuşmaya başlarız. Çenem açılır benim. Şiki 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 baba.
Hayırlı uğurlu olsun yeni araban.
Teşekkür ederim.
Selam. Hayırlı uğurlu olsun araban, bir kere daha söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Hadi salut, tu fais salut.
Nereye gidiyoruz?
Rotterdam.
Rotterdam'a gidiyoruz.
Rotterdam'a gidiyoruz.
Zeynep'i de göstereyim. Bakayım arabanın içi. Wow.
Bu camlı.
Beğendiniz mi arabanızı?
Evet, arabanızı beğendiniz mi?
Evet, camlarımız hep açılıyor, sonra perdeyle kapanıyor.
Aferin. Çok güzel.
Evet.
Çekiyor.
Efendim?
Şurada da çekiyor.
Ne diyor?
Fotoğraf çekiyor mu diyor.
Fotoğraf çekiyorum. Evet.
Aa, bitiyor.
Evet.
Çok akıllı zaten.
Aslında iyi oldu önden geçmeleri.
Nasıl bir galaksi şimdi ne fark eder bana gel durma duru durma nasıl bir galaksi.
Bana gel dur merak adresi. Nasıl bir galaksi?
Amcam gidiyor önden. Demin biraz sıkıştırdım, sağladım ya. Gari sol şeridi bırakmaz. <laughs>
Sağladı.
Çok kızıyor ya. Sağından geçince deliriyor. Ben de bas yaptım.
Vallahi.
Bak şimdi burada fırsat var mı?
Yapma ama. Dedi. Biz kazandık.
Bunu bas yapıyor. Biliyorum kızıyor. O da bas yapıyorum ona.
<laughs> Evet.
Gıcık olsun diye yani.
Evet. Tamam.
Esprisi de yani.
Anladım.
Yoksa amacım geçmek geçmemek değil. O nefret ediyor. Biri sağından geçince nefret ediyor. Ben de onu bildiğim için mouse'la hep sollamıyorum onu mouse'dan. Bekliyorum, fırsat bulunca hemen sağlıyorum.
<laughs> Hayır.
Kardeşim kızdı, gelmiyordu artık. Üstü gelmiyor. Dur şuraya geçeyim de geçsin bari. Geçsin de ben onun arkasından geçeyim.
Sonunda bir benzinci bulduk.
<laughs>
Hadi canım, ama bu kadar da olmaz, adamın arabası yeni ya. Bakın ne yaptı Ömer.
Ay bu.
Adamın park yerini aldı resmen. Evet, Ömer park yerini değiştirecek. Ben de kahveleri alacağım. Nerede bunun girişi? Gidiyor. Evet, kahvelerimizi de aldık.
Çıktı mı bu? Dur daha çıkmış.
Evet, benzinciden şimdi çıkıyoruz. Harun gözlüğünü taktı.
Arkadaşlar <clears throat> Rotterdam'a gidiyoruz. Orada ne vardı? Bir tane Mini World diye bir yer var. Karar verdik oraya gideceğimize dair. Değişiklik olsun, hem çocuklara bir farklılık olsun diye.
Şu anda Hollanda'ya girmiş olduk. Arkadaşlar da önde gidiyor. Sınırımız 130 oldu değil mi?
Yok, düştü de 100.
Düştü ama demin
Hollanda 100.
Hollanda 100 mü? Şimdi nasıl yani, Hollanda 100'ü geçmiyorlar mı? Oo, yazık.
Bu arada hava gene yağmurlu her zamanki gibi. <laughs> Ama kıştayız.
Tipik Belçika.
Evet.
Avrupa.
Evet. Ve bakın ne kadar gri gösteriyor. Yani gerçekten kamerada daha açık gözüküyor. Gerçekte çok daha gri. Kamera güzelleştiriyor her şeyi.
300 metre sonra sola dönün. 200 metre sonra sağa dönün.
Biz Hollanda'ya ne zaman gelsek GPS'e sıkıntı yaratıyor. Ne zaman?
Sen ona inandığın için öyle düşünüyorsun. Neyse.
Ben öyle ama.
Hedefiniz sağda kalacak.
Ama orada aslında belki doğruyduk yani.
Bilmiyorum, belki de öyledir. Ama ben ne zaman Hollanda'ya gelsem GPS bana sıkıntı yaratıyor.
Burası mı?
Evet, burası diyor. Ha.
Bakır mı?
Yok değil bir yana.
Dikkat et arkana.
Hedefiniz sağdadır.
Ha, tamam. Kimse yok. Şu, maymunlar Berken. Bak.
Neredeyiz?
Orada monkeyler var bak. Maymunlar. Orası oynama yeri.
Nerede?
Şöyle bak. Sliedrecht. Monkey Town Indoors. Ve dahi per week her gün açık burası. Bak. Belçika gibi değil sadece 2 gün. Ha, onlar gelmiş. Rotamızı değiştirmek zorunda kaldık. Çünkü orası kapanıyormuş yarım saat içinde almazlar diye oynama yerine geldik. Bu ne? Bu ne? Ay nasıl mutlu oluyor?
Hani bak zıplama yeri de var belki, kayma yeri de var, her şey var. Zeynep'le beraber oynayacağız.
Ha, geldin mi? Eğleniyor musun? Şimdi seni gelip ararlar. Geliyor baba. Bu gene geldi. Senden kaçıyor herhalde.
Eğlendiniz mi?
Evet. Şimdi eve gidebilir misin lütfen?
Ha. Hayır, daha yeni başladı. Evet. Eğleniyor musunuz? Eğleniyor musunuz? Wow, burası çok büyük bir oynama yeri. Şöyle. Uhu, aferin Berken'e. Wow.
Babam nerede?
Bizi dışarıda bekliyor. Birazdan gideceğiz yanına. Hadi şimdi bay bay yapın gidelim.
Bay bay.
Artık yemeğe gidiyoruz, tamam mı?
Tamam, bay bay. Hadi gel gideceğiz.
Sen de gir, size bir fotoğraf yapın.
Yemek yiyeceğiz, gezmeye gideceğiz. Ben arabada yiyeceğim.
Bu da şeker peşinde ben. Evet. Oynama yeri de bitti. Bay bay.
Çocukları oynatmaya Hollanda'ya geldik.
<laughs> Öyle olmuş.
Umduğumuz yere gidemedik. Geç kaldık. Bari oynama yerine götürelim çocukları, biraz eğlensinler dedik. Bir saat çocuklar oynadı.
Şimdi
Şimdi geri dönüyoruz.
Anne internet yok.
geri dönmüyoruz. Nereye? McDonald's'a gidiyoruz çünkü çocuklar başka bir şey yemiyor pek. Biz de McDonald's yiyeceğiz değil mi?
Vallahi ben açım.
Ne olursa yersin. Evet, McDonald's bulduk en azından. Yolun üstünde.
Yedik mi?
Yedik mi? <laughs> Ne dedin?
Ha, yedik yedik.
<laughs> Doydun mu?
Yedik verdin mi?
Hayır, vermedi kimse. Şimdi McDonald's.
Ne diyor?
<laughs> O şekerin peşinde aşkım. Ve tekrar yattı uyumaya.
Babacım McDonald's'a geldik, mama yiyeceğiz.
Evet. Şurada bari biraz zaman geçirelim. Hiç sohbet edemedik. Dördümüz hepimiz.
Oturdum dedim uyuyun diye, yine uyumuyorlar.
Gel gel.
Hele şu benim cin gibi.
Poz poz. Nasıl yolculuk?
Süper.
Oğlum kapan.
Süper.
Yine alacağım ya. Kapatsana oğlum.
Wow. Artist.
5 adım attım. 130 diyor. Mesela 130 diyor.
Dur şunların muhabbetini duy.
130 diyor.
Ne diyorsunuz?
Radar muhabbeti başka ne olacak bizimki?
O radar vardı, biz koptuk değil mi?
Yok yok, bir şey yok. Ben selektör yapardım.
Ha. Biraz vardı, biraz vardı. Ama o bana dedi sınırsız bura. Ya dedim sınırsız olur mu?
Sınırsız yer de var.
Hollanda'da.
<laughs> Yalan söylüyor ya. Bırak kız seçsin.
Bu ne?
<laughs> Oyuncak gelecek gelecek. Hadi gidiyoruz. Oh, bu ne? Bir şey var, projektör. <laughs> Siz Zeynep'le ortaklaşa mı çalışıyorsunuz?
Nasıl doktor?
Ha? Çok güzelsin. Ha?
Baba şimdi iki karakterler yapacağız. Bak.
Evet. Ama mamamızı yiyeceğiz orada.
Mario mu gelmiş?
Gelin bakalım. Nasıl yapıyoruz?
Wow. Evet, biz oturduk.
Önce bakmamız lazım nasıl olacak diye.
Benim chicken. Belki sen kendin mi yaptın?
Evet.
Bravo benim aşkım.
Baba şunu yaptı, bir son şunu koydu, ben şunu koydum.
Onları da Berken yaptı.
McDonald's'tan da çıktık. Şimdi evlere doğru gidiyoruz. Belki arkadaşlarımızla birer çay kahve içip biter bugünlük videomuzda. Evet, Belçika'ya girmiş olduk. Ve artık eve gidiyoruz.
Karnımızı doyurduk.
Karnımızı McDonald's'ta doyurduk, evet.
Arkadaşlar burada kaza olmuş. Bayağı da büyük bir kaza.
Oy.
İyiler mi bilmiyorum. Dursak mı durmasak mı onu da bilemiyorum.
Nasıl o şekilde girmiş?
Bir yere vurmuş o.
Nasıl dönmüştü?
Ama o bir yere vurmuş.
Ve dönmüş araba.
Yolda da bir şey vardı, az da ben de ona vuruyordum. Neyse.
Allah korusun.
Neyse ki ucuz yırttık.
Ya. Orada da bir insan var, yürüyor. Burada da var. Bugün çok.
Dörtleri yakıp yakıp durmuşlar sağda solda.
Allah Allah.
Demek ki burada yağmur feci yağmış.
Ama tünel burası.
Motor bildiğin yerdeydi oğlum.
Of, ben korktum beyaz araba görünce hemen.
Ne alaka?
Bilmiyorum onlar nerede.
Ben de bilmiyorum, öndeydiler en son da.
Biz ayrıldık.
Ama geride de kalmış olabilirler çünkü önde olsa yakalardım. Bayağı bas.
Hayır, onlar. Sen bir yerde geçtin ya onları.
Ben o fark edememişim.
Ben çok güzel fark ettim. Onlar kaldı, biz gittik.
Öyle mi?
Hı hı.
Ara istersen. Peki hemen al.
Senin telefonun.
I was lost in a city dream, and I was at home again beside the stream. Then you walked past me, and you saw me and smiled. I will never forget the first time when I saw you, I thought I lost my mind.